Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Soccer Manager 2021 bölümüne hoş geldiniz. Beşiktaş kariyerimize tekrardan devam ediyoruz. 2 hafta önce çekmiştim en son bölümü. Ve takımımızda bulduk. En son arkadaşlar Olympiakos'a 2-0 yenilmiştik. Ne olmuş maçta bakalım. Genel bakış değil. İstatistikler. Yok, 2-0 almışız. Yok, onlar bizi 2-0 almış. Maç raporu Hobles'ten William atmış. Biz 7. Oha, hiçbir şut isabet nasıl ettiremezsiniz oyuncular? Nereye vuruyorsunuz? Daha taşa mı vuruyorsunuz? İlerleyelim arkadaşlar. Hazırlık maçımız vardı. Atalanta'ya karşı yenmemiz lazım. Yenemezsek inanılmaz sinirlerim takımıma. Stoper'de Atiba'ya şans vermek istiyorum. Orada da denemek istiyorum Atiba'yı. Şimdi maça geçelim. Gol olduğunda ben size tekrarını gösteririm. Arkadaşlar ilk yarı bitti 0-0. Ve arkadaşlar Ljajić'in çok güzel oynadığını görüyoruz. Burada ben Mensah'ı Santrafor'a geçireceğim. Sonra Lens'i de şöyle bir şey yapmak istiyorum aslında. Ne yapsak? Devam edelim ya. Mensah Santrafor'a oynatacağız. Bakalım ne olacak. Anda Ljajić. Pası. Sosa. Kaptırmayın çocuklar. N'Koudou koş. N'Koudou koş. N'Koudou. Hadi. Vur. Vur. Gol Mensah. Mensah Santrafor'a koydu. Golü attı. Şşş yapıyor. Şşş. Orada oynamaz diyenlere gelsin. Mensah onu santrafora koydu. Bir anda attı golü. Girer girmez. Gol geldi. Gol. Şimdi etkili geldiler. Yok. Şimdi aldık. Hadi Ljajić. Ver pası. Mensah. Mensah bir tane daha gelir mi? Mensah. Mensah duyamıyorum. Duyamıyorum diyor. Mensah şov. Mensah. Şimdi pas Zapata verdim Monic. Monic'e Zapata artık. Oo, Altay be! Ama bunu yedi ya. Zapata'nın şutunu yememesi güzeldi. Abi Atalanta'ya 2 atıyoruz. Şu dandirik Olympiakos'u nasıl 2'ye yani anlamıyorum ya, maçın adamı olsam bu arada. 3 yani yine yani hedefi bulmada sıkıntımız var gerçekten. Hedefleri isabetli atsalar gol atıyorlar. 3 isabetimiz var, ikisi gol.
Bu ne? Antrenör 2. Oha! Takımı dinlendir diyor bana ya. Dinlendiremem valla. Dostluk maçı ayarla. Dur dakika arkadaşlar. Bir maç ayarlayalım biz. Ben geleyim hatta maçı ayarlayayım. Arkadaşlar Norveç'ten Viking FK'ya karşı oynayalım. Yedek takımla açacağız bu maça. Ben hatta size bu maçı göstermeyeceğim. Sonucunu göstereyim. Kadroyu hazırlayıp bay bay. Arkadaşlar Viking takımına karşı böyle çıkacağız. Ben size sonucu göstereyim geleyim. Arkadaşlar Hasic ofansif orta sahada inanılmaz oynuyor. 8.6 inanılmaz. Arkadaşlar bazı oyuncularımız yorulduğu için ikinci yarıya böyle bir taktikle başlayacağım. Arkadaşlar ikinci yarıda 50. dakikada Lens Hasic'le 60. dakikada istediğimiz golü buldu. Arkadaşlar bakın 8 şutumuz var. İkisi hedefli, ikisi de gol yani. Yani dışarıya atıyorlar her seferinde. Hasic maçın adamı kaç tane oynamış? Neden kaç tane oynadığı yazmıyor? Dur dakika arkadaşlar ben bunu bulayım. Arkadaşlar burada yazıyormuş. Dorukan 10 almış. Hasic 10 almış. Boyd 9, yani inanılmaz bir takım olmuş. Tek Wellington çok kötü oynamış. Herkes müthiş oynamış Viking'e karşı. Arkadaşlar orta saha göbeğimizdeki isim gitti. Sol MDO'muz gitti. Gerçekten çok önemli. Hem de maç öncesi. Dorukhan'ı orada oynatacağız. Umarım güzel oynar. Artık ben kadroyu tekrar yapayım geleyim. Arkadaşlar kazandığımız maçta Atiba oynadığı için ben onu oynatacağım. Arkadaşlar kadromuzu tekrar yaptık. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar bir serbest vuruş aldılar da. Bu dakikadan gol mü geliyor? Kafa gol. Direkt gol geldi abi. Oha ama ya. 3-0 imkansız arkadaşlar. Ben direkt maçın sonunu size göster. Arkadaşlar 2-2 bize gollerini çarptılar gerçekten. Yani gitmiyor hoşuma. Abi ben gidip Atalanta'yı yeniyorum. Nasıl bu takıma yeniliyorum? Gebersinler isterlerse ya. Satalım hadi ne ya. Ama kabul ediyor. Her şeyi kabul ediyor. Ama 6 milyonluk değeri var abi. 7 istiyorum. Hepsine 7 isteyeceğim. Verene gider.
Abi yani oyuncunun siz bana 4'le geliyorsunuz, oyuncunun değeri 6-6. Arkadaşlar biz Avrupa ön elemesine kalmamız lazım. Yok ama Avrupa ön elemesi. Sonradan gelecek herhalde. Arkadaşlar şimdi bizim Konya'dan maçımız var. Ben size nereye kadar göstereyim biliyor musunuz? Şöyle bir olduğumuz yere gelelim. Konya'yı kendim geçerim. Alanya'yı kendim geçerim. Ankara'yı kendim geçerim. Şu Trabzon maçına kadar size göstermeyeceğim. Sonradan takvim üzerinden göstereceğim. Sıkılmayın diye bunu yapıyorum. Arkadaşlar ya da ben size buraları göstereyim. Direkt yani zaten 2 dakikada oynanıyor. Direkt sonradan görmenize hiç gerek yok. Heyecan kaçar bu sefer bölümlerimizin. Zaten simüle ede ede heyecan alıyoruz ve golümüzü yedik. Evet çok güzel. Konya'dan da gol yedik. Konya'yı kaybettik. Gerçekten umurumda bile değil ya. Umurumda bile değil hiçbir şey şu an ya. O kadar moralim bozuldu ki şu an. Diğer maçı beraber simüle edelim de moralim düzelsin bari. Belki onu. Arkadaşlar morali olmayan oyuncuların hepsini satmaya karar verdim şu an. Moraliniz olacak abi. Ljajic gel. Kulüpte hırs konusunda endişeli. Sat o zaman. Al. Yedeklerini alacağım seni. Gel Mensah git orada oyna. Rıdvan seni çıkartalım. Lens orada oynasın. Atiba seni de çıkartacağım. Bu kadar. Böyle artık oynayacağız abi. Hataya lüksümüz yok. Böyle bir şey diyor. Talebini yerine getirmiyorum. Oyna. Ljajic satalım mı? Var ya inanılmaz. İnanılmaz şeyler gelir Ljajic satarsa. 27 diyor. Ben karşı teklif diyeceğim. Onlar bizim teklifimizi reddetmişti. Ben de 35 istiyorum. Hadi bakalım. Benden 20'yi kopardın Altay yüzünden. 7 milyon daha fazla kopardım. Ben de sana böyle bir teklif. Çok yüksek mi buldunuz? Ay çok mutlu oldum. Evet. Korner kullanacak Alanyaspor. Gülselam. Orta kafa gol. Evet gol müthiş. Bir top attık. Enkodu koş koş. Atmazsan seni çıkartacağım takımdan. Helal gol. Bu kadar easy. Bu kadar basit gol atmanız. Çok yakın mesafe serbest vuruş. Ghezzal. Ghezzal bence hiç kaleye vurmana gerek yok. Pas ver.
Uf, Getsal tam 90'a astı be. Ljajic. Ljajic aldım bu arada arkadaşlar Santrafor'a. Bir ay morali düzelsin diye. N'Koudou, N'Koudou, N'Koudou. Uf. N'Koudou ya. Bu kadar basit yapacağınız şeyler. Neden bunu yapamadınız Konya'da? Bu kadar easy ya. Gidin bunu Konya'da yapsaydınız. Yani inanılmaz şeyler olabilirdi. Arkadaşlar bu arada yarın hemen yeni bölümü gelecek. Bunun sizin de istediğiniz biliyorum. 2 haftada 2 hafta yani hiç bekletmeyeceğim. İkisini de izleyin. Diğerlerini de izleyin. Bu videoyu daha ilk izliyorsanız diğer ikisini izleyin. Sonra bence bu videoya geçersiniz. Daha güzel olabilirdi. Like. Neden istiyorsunuz lan benim like'imi? Satmıyorum like'i.